Işık dalga mı yoksa tanecik mi? Işığın dalga karakterini ispat eden deneyler gençler, Young deneyi ve tek yarıkta kırınım deneyidir. Ekranda da gördüğünüz gibi burada bu yarıklardan geçen ışık, bu yarıklardan geçen ışık ne yapar? Girişime uğrar. Ve böylelikle ekranda karanlıklar ve aydınlık saçaklar meydana gelir. Yani Young deneyi ışığın dalga karakterinin varlığını ispat eder. Işık aynı zamanda taneciktir. Onları da sonraki konularımızda çeşitli deneylerle öğreneceğiz. Young deneyinde bilmemiz gereken iki temel faktör var. 1. Yol farkı. 2. Saçak genişliği. Yol farkını nasıl buluyoruz? Ekran üzerinde herhangi bir aydınlık ya da karanlık saçak olduğunu düşünelim. Bu aydınlık ya da karanlık saçağın buradaki K1 yarığına olan uzaklığı, buraya bir P noktası diyelim. PK1 olacak. PK1. Ve bu P noktasının K2 yarığına olan uzaklığı ise PK2 olacak. PK2. Bunların arasındaki fark yol farkını verecek arkadaşlar bize. Ve delta S ile göstereceğiz. Delta S nedir? Delta S büyük olandan da küçük olanı çıkartınız. PK2 eksi PK1 olacak. Ve yol farkına bakacaksınız. Dalga boyunun tam katı mı? Dalga boyunun tam katı mı? Yoksa dalga boyunun buçuklu katı mı? Eğer bu tam katı olursa o zaman aydınlık noktalar oluşacak. Eğer bu buçuklu katı olursa o zaman da karanlık noktalar oluşacak. Aydınlık noktalar için yol farkı delta S eşittir n lambda formülünü kullanacaksınız. Karanlıklar için yol farkını delta S eşittir n eksi 1 bölü 2 lambda formülüyle bulacaksınız. Kaçıncı aydınlık ya da kaçıncı karanlık olduğunu. İkinci önemli faktör ise saçak genişliği. Saçak genişliği nedir? Saçak genişliği bu biraz önceki görmüş olduğumuz ekran. Ekranda arkadaşlar karanlıklar ve aydınlık saçaklar meydana gelecek. Burası merkezi aydınlık saçak. İki aydınlık nokta çizgi arası uzaklık bir saçak genişliği kadardır delta x. Ya da iki karanlık saçak arasındaki uzaklık bir delta x'tir. Ya da bir aydınlık bir karanlığı içine alan yer, mesela burası, işte burası bir saçak genişliği kadardır delta x.
Delta x'in formülü delta x eşittir L lambda bölü D N formülüyle bulunur. Peki buradaki L nedir? Lambda nedir? D nedir? N nedir? L, fant ile ekran arasındaki uzaklıktır. Lambda kullanılan ışığın dalga boyudur. D yarıklar arasındaki mesafedir. N de arkadaşlar burada fant ile ekran arasındaki ortamın kırıcılık indisidir. Burada görelim. Delta x'in formülü neydi? Delta x'in formülü delta x eşittir L lambda bölü D N idi. L fant ile ekran yani perde arasındaki uzaklık. Lambda kullanmış olduğumuz ışığın dalga boyu. D yarıklar arasındaki mesafe yani şu uzaklık. N de fant ile ekran arasındaki bu ortamın kırıcılık indisi. Ne var burada? Hava mı var? Cam mı var? Ne var? Dolayısıyla bu ortamın kırıcılık indisiyle bulacağız. İki önemli faktör. Bir kere daha hatırlayalım. Delta x'imizin formülü neydi arkadaşlar? Delta x L lambda bölü D n'di. Burada görmektesiniz. Birinci, ikinci ve üçüncü şekillerde kullanılan ışığın rengi değiştikçe saçak genişliği de değişir. Neden? Çünkü kullandığımız ışığın dalga boyu değişir. Sıradan öncelikle kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor renklerin sıralamasını bilmeniz gerekiyor. Yukarıdan aşağıya doğru indikçe dikkat, ışığın enerjisi artar. Yani rengin enerjisi artar. Frekansı artar. Enerji ile dalga boyu ters orantılı. Dolayısıyla dalga boyuna da azalır diyeceksiniz. Görmüş olduğunuz gibi burada ne kullanmışız biz? Kırmızı. O zaman kırmızının mı dalga boyu daha büyük, morun mu? O zaman ne olacak? Kırmızının dalga boyu daha büyük. Kırmızının dalga boyu daha büyük olduğundan dolayı saçak genişliği de daha büyük olacak. Burada ne kullanıyoruz? Yeşil. Yeşil nerede? Burada. Dalga boyu daha küçük. Dalga boyu daha küçük olduğundan dolayı saçak genişliği daha küçük. Burada ne kullanıyoruz? Mavi. Mavi kullandığımız yer neresi? İşte burası. Mavide dalga boyu daha da küçüldü. Mavinin dalga boyunun küçülmesi demek o zaman delta x'in de daha çok küçülmesi anlamını ifade edecek. Dolayısıyla mavi renk kullandığınızda da saçak genişliğinin bu şekilde azaldığını gözlemleyeceksiniz.
Evet, gelelim sorumuza. Çift yarıkla yapılan bir girişim deneyinde perde üzerinde oluşan aydınlık saçakların saçak genişliği arttırılmak isteniyor. Saçak genişliğini ne yapmak istiyorum? Arttırmak istiyorum. Saçak genişliğinin formülünü bir kere daha hatırlayalım. Delta x eşittir L lambda bölü D n'di, değil mi? Kaynağın frekansı, fant ile perde arası uzaklık, yarıklar arası mesafe hangileri arttırılmalıdır diyor bize. Amacımız ne burada bizim? Delta x'in artmasını sağlamak. O zaman delta x'in artmasını sağlayacaksak delta x'in artmasını sağlamak istiyoruz. Fant ile perde arasındaki uzaklık neydi arkadaşlar bu? L'ydi. Yarıklar arasındaki mesafe neydi? D idi. Kaynağın frekansı. Frekansın artması demek dalga boyunun ne yapması demek? Azalması demek. Frekansla dalga boyu ters orantılı. O zaman buna göre baktığımızda delta x'in artması için L'nin artması lazım. Hangisi arttırılmalıdır diyor. O zaman L artarsa delta x artar mı? Evet. O zaman bu doğru. Kaynağın frekansı. Frekans artarsa dalga boyu azalır mı? Peki dalga boyu azalsaydı delta x ne yapardı? Azalırdı. Demek ki o zaman bu yanlış seçenek. Yarıklar arasındaki mesafe yani D. D arttırılırsa ters orantılı delta x ile o zaman D arttırılırsa delta x azalırdı. Değil mi? O zaman demek ki bu da bizim yanlış seçeneğimiz olacak. Cevap nedir? Yalnız 2. Sıradaki sorumuz, dalga boyu lambda olan ışık kaynağıyla kurulan Young deneyinde perde üzerinde oluşan aydınlık saçakların genişliği diyor delta x'tir diyor. Buna göre diyor hangileri artarsa delta x artar. Peki tekrarlayalım. Delta x'imizin formülünü yazalım. Delta x L lambda bölü D N. L fant ile perde arasındaki uzaklıktı. D yarıklar genişliğiydi, değil mi? Lambda kullandığımız ışığın dalga boyu, N de fant ile ekran arasındaki şu ortamın kırıcılık indisiydi. Buna göre formülümüzde delta x'in ne yapmasını istiyoruz biz sorumuzda? Artmasını istiyoruz. Şimdi dikkat, A var burada birinci seçenekte. A ile ilgili hiç buradaki formülde bir A ile ilgili olan bölüm var mı? Yok. O zaman demek ki A değil. B. B ne arkadaşlar burada? B ne burada? Yarık genişliği yani D demek. Yani B eşittir D burada. O zaman burada biz D'yi arttırdığımız takdirde delta x artar mı? Hayır. D ile delta x nasıl orantılı? Ters orantılı. Demek ki B de olmayacak. C. C ne burada? L uzunluğu. Yani buradaki L eşittir C demek. Dolayısıyla L artsaydı delta x artar mıydı? Evet, çünkü bunlar birbirleriyle doğru orantılı. O zaman doğru seçeneğimiz nedir? Yalnız 3 doğru seçenektir.